İyi o zaman. Bir dakika şuradan bir atlayayım, beni bir izle bakalım nasıl görünüyor şeyde.
Dur neredesin? <laughs> Siktir.
Paraşüt gözüküyor mu?
<laughs>
Paraşüt açtım. Paraşüt gözüküyor mu?
Çok açtı gözüküyor gözüküyor.
Hadi ya, ben paraşüt çünkü hiç gözükmüyor oyunda daha önce hiç yani böyle.
Bu, bunu koyacağım abi. Dur ben de ben de sana yapayım sen gör.
Yani sen de yapmak isteyeceğim. İzlemek istiyorum harbiden. <laughs>
Çok iyi yalnız ya. O ilk uçuş anı.
Ha ha oradan atladım aynen.
Şuradan mı at, at- attık kendimizi? Hadi bakayım koşun.
Çok güzel be harbiden.
Whee! Ben gidiyorum, görüşürüz.
Bakayım.
Al bu da paraşütünde.
Oo harbiden paraşüt de gözüküyormuş yalnız, güzel.
Oha üsse hayatımın en isabetli paraşütünü kullandım şu anda.
<laughs> Evet. Evet evet güzeldi.
Üsse kadar girdim ya direkt içeri.
İzlemesi de güzeldi evet.
<laughs> Nu- Nur'un posteri. Şanat Arena.
Şuraya çıkacağım ben tepeye. Ben çünkü normalde outpost'un içine hiç girmem. Hani hep uzaktan hallederim her şeyi. Sniper'la vura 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 vura.
Bir, birbirlerini görmeyecek şekilde temizliyorsun.
Hı hı. Yani outpost'un içine ilk kez seninle birlikte girdim şu anda.
Tepedeki sniper'ı ben alayım mı? İnanılmaz başarı.
<laughs> Ya bakıyordum direkt hani <laughs> almıştım çoktan.
Ah, aldı adam direkt ya.
Dur bak şimdi içeridekilere şöyle bir göz atalım ne var ne yok.
Heh. Ben şöyle şeylerimi çekeyim. Sessiz şeylerimi. Ben de hep içeriden giriyorum.
Ha evet görüyorum şu an izliyorum seni.
Şunu alayım mı? Çevresi boş mu?
Ya bir dakika şu tarafa geçeyim, ağaçtan görmüyorum bir şey. Ya kimse yok orada ya. Susturuculu değil mi silah? Ha şeyle alıyorsun. Okey o da iyi. Çok he- heyecanlı gözüktü yalnız orada seyretmesi. Arkadan böyle bıçağı zınk diye soktum falan. Ben tepeden aşağı düştüm, geri tırmanıyorum. Bu da iyi. Bu da havalı. Hani seni izleyerek etrafındakileri böyle şey yaparak falan vurarak falan korumak mesela. Sen yavaşça içeri girerken falan böyle.
Aynen aynen.
Tamam. Hmm, ben kimseyi göremiyorum şu anda buradan.
Er...
Bak kamera açısından hiç kimse gözükmüyor.
Ha dur birini galiba gördüm.
Şöyle şuraya ineyim ben ufak ufak.
Yok öldürdüğün adamın ayağıymış o ya.
<laughs> Ha, şurada birini işaretledim.
Şu arkaya dolanıyor. Ha
İki kişiler orada yalnız.
biri neredeyse beni görüyordu ha.
Dip dibeler üstelik. Birini alsam mı acaba? Tabii birini, diğer, birini alsam diğer
Diğerine de ben girebilirim şeyse.
dikkat et sanki dolaşmaya başladılar.
Yok tamam dışarı çıktım tamamen.
Okey.
Beni göremezler artık.
Ama burada ona bayağı birileri var ve peşimdeler sanki. Nasıl olduysa beni fark etmiş gibiler. Ben bir et sallıyorum oraya belki.
Ben de dama çıktım.
Gördüm gördüm.
Bak karşındayım gördün mü?
Et saldım. Bakalım geliyor mu birileri. Bakalım izleyelim bakalım.
Çapraza mı alsak bunları?
Anam biri bana bakmaya başladı sanki. Hayvan yok mu ya hiç gelen giden?
Yok kimse ilgilenmedi dedi abi.
Aa, üzücü.
Lan artist. İndiririm aşağı.
Senin tarafında biri var evet, tam altında.
Aha. Alabilirim aslında.
Çok şu an yan yana geziyorlar. Birini alsam hepsi beni fark edecek. O yüzden ben bekliyorum sakince.
Ha, şu açılanı alayım.
Şimdi aldım ben piçliğini hani.
Ters dönerse.
<laughs> Tam ayırmışlar birbirlerini şu an.
Ha, sana bakarken ben de buradan.
Aynen. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Lan.
Dikkat et. İki tane adam var orada. Hop, çok güzel. Çok güzel. Hoppa! Süperdi be. Of, çok çok havalı oldu işte.
Süper.
<laughs>
Süper. Undetected bitch. Hemen bütün çocuklar geliyor. Fırrrr.
Çok güzel oldu bak. Aynı yerde durmak yerine kombine olarak direkt böyle yani.
Aynen abi. Tabi.
Şimdi nerede bu millet? Ne lan bu? Bir tane fil var sadece. Aa şey var.
Ulan bu signature keleşi aldım ama bendeki
Ben şu şeyi bir indireyim abi. Ben o sevmiyorum o Hunter pezevenki. O ölsün. Hunter öldü. Umarım başka bir tane daha yoktur.
fil, fil sal- sen mi saldın?
O Hunter siktir. Ben salmadım ama Hunter öldürürken yanlışlıkla saldım herhalde. Çıktı öldürüyor vallahi herkesi.
Oha, acaba bir efsane olur mu? Kend... Yürü be oğlum.
Hadi be oğlum. Hadi.
Bizi hiç yormadan. Ha gayret lan.
Vallahi çok fena kaçtılar ya.
Yok kaçtı.
Öldürecekler o garibin fili.
Yo. Aha arkada birini yok. Girelim abi. Sniper'la mı ne yapalım?
Bekle hele birazcık sakinleşsin ortalık. Ha birini daha öldürdü bak fil. Aa bir tane Hunter var. Bir tane Hunter var.
Ha gayret koçum be.
Bir tane Hunter var.
Kaldı kaldı dört.
O çok sıkıntı işte. Hunter'lar çünkü şey yapamıyor.
O sen halledersin.
Çünkü Hunter'ların şeyi gıcık. Seni gördükleri zaman üstüne o seni detected muhabbet de çıkmıyor Hunter'larda. Hani detect oluyorsun ama çıkmıyor falan böyle. Dur. Hunter sabit şu anda. Ve yine. Heh, güzel. Hunter gitti. Okey. Evet.
Güzel kaldı iki zaten. Hadi be fil kardeşim.
Ah, uğraştırma bizi. Güzel güzel. Oh,
Aha araç araç attı üzerlerine.
oh. Ben göremiyorum. <laughs> Aha biri daha gitti.
Hadi lan. Hadi lan.
Oha araç falan fırlatıyor harbiden. Vallahi öbürüne de gidiyor. Oba!
Abi ben Woo!
<laughs> Çok güzeldi be. Bak ben bunu hiç yaşamadım kendi oyunumda.
Kahraman fil yemin ediyorum. Kahraman fil Jumbo.
<laughs> Harbiden yalnızcım bu. Ve güzel güzel de geziyor şimdi. Sakinleşti geziyor orada mutlu mutlu.
Fantastik ya.
Bak.
Aa Deplor'un şeyi zayıfla diyor. Tabi Deplor'un kendisini kaçırınca
Evet şimdi. Hmm, has been weakened. Bak ben o muhabbeti şeyden sonra e, sonra yapmadım. Önce yap önce yapmıştım ben burayı. O Deflor'u ele geçirmeden önce yaptım bunu.
yaptıktan sonra.
Hayvan gibiydi. <laughs> Yani hani bir dünya evi falan filan var çünkü. Şimdi ben ilk başta ş- tabii ters taraftan geldik. Ben normalde öbür taraftan gelmiştim. Şuraya çıkmıştım. Şuranın üzerinden içeri bakarak şey yapmıştım.
Varşakot.
Bir çıkayım, bir tarayayım etrafı. Gerçi buradan ha şuradan tırmanabilirim.
E, yani istiyorsan sen de gel arkamdan, sıkıntı değil.
Ben uslu uslu bekleyeyim mi şimdi?
Hani sonra...
Dur manzara ben de şey işaretlerim.
Ne yani.
Lan bu arada ilk defa ben Far Cry'ı herhangi bir Far Cry'ı şey oynuyorum.
E, Yani ben de zaten daha hani üçüncü oyun ve bu vardı.
Multi oynuyorum. Co-op.
Üçüncü oyun zaten olmuyordu. Yalnız bu sarmaşıklar tırmanma geyiği bazen işlemiyor, sinir oluyorum.
<laughs>
Böyle gidip gidip geliyorsun, habire yokluyorsun falan filan böyle.
Ha,
Şimdi iki tane sniper var. Normalde bir şeyde sol tarafta bir sağ tarafta iki tane sniper vardı. İçeride dört beş tane heavy vardı. Ee, heavy'leri C dört ile alacağız ya.
heavy, heavy'leri vurdum ya.
En rahatı. Ha, şu sniper'lardan bir tanesi işaretledim. Sende gözüküyor mu benim işaretlediklerim? Güzel. Bir tane de şurada var.
Evet. Evet.
Tamam. Şimdi etrafa bakalım. Ha, heavy'lerden bir tanesi sen işaretledin. Köpekler var. Aa,
O köpekler uyuz oluyorum ya. Baş, baş belası.
yalnız etrafta doğru düzgün adam yok. Harbiden weakened herhalde. <laughs> Yani.
Abi kimse kalmamış. Ab- abartmışım ben biraz bu zayıflatma işini.
<laughs> Fazla zayıflatmışsın.
Anladığım kadarıyla.
Bir deri bir kemik kalmış hoca. Şimdi ben şu sniper'ı bir alayım şuradan.
Hakikaten öyle o.
Şimdi sen sabit dur. Hoppa.
Ha, hoppa.
Şu tarafa geçeyim.
Dur ben de şeyle kamera kamerayla şey yap.
Tamam. Şimdi ben o sniper'ı buradan göremiyorum maalesef. Yani o sniper'ı indirmezsem eğer sıkıntı yaşarız. O sniper'ın orada çünkü bir de şeyi var. Flank gun'ı var. Hayvan gibi dayıyor. Yukarıdan bomba yağdırıyor. Hani baya baya zayıflatıyor yani insanı. Birazcık daha şu tarafa doğru gideyim. Hala vurabilirim herhalde. Mesafem yeterlidir bu sniper için. Heh, görebiliyorum ben şu anda.
Ben bakayım ekstra bir şeyler var mı onlar?
Hop. Güzel, okey. Yani hani headshot atamadım yalnız.
İndi. Aynen.
Hani ölmez diye düşündüm, korktum ya. Headshot yemedi çünkü. Normal öldürdüm.
<laughs>
Şimdi etrafı birazcık böyle bir yoklayalım. Ne var ne yok diye. Hani çünkü şu an sadece bir tane heavy görüyorum. dört beş tane heavy vardı diye hatırlıyorum burada. Hmm.
Hakikaten kimse yok. Çok tatlı bomboş.
Ya birini bir öldürelim birazcık uzaktan, görülemeyecek bir mesafeden. Aa, dur bir kişi daha var. Şurada mesela şunu bir alabiliyor. Ah, alamadım, neyse kaçtı. Ee, şunu öldüreyim sabit duran amcayı ben. Ha, onu vuracaktım o.
Pencerede bir tane var. Onu
Ah, hareket ediyorlar ya. Şu penceredekini alıp. Ah güzel öldü. İyi. <laughs>
yanlışlıkla vurdum. Zoom, zoomlayacağım diye vurdum. Headshot attım adama var ya.
Şu köpeğe vurayım ben. Şu köpeğe gıcık oluyorum çünkü. Tamam. Hala fark etmediler şu an. Hala çakmadılar. Yani fark ettikleri zaman çünkü hani toplanıyorlar ya. Şimdi dur.
Aynen. Bu arada nasıl bir şeyse zoomlayacağım diye headshot attım ya.
Ha, ben de bir tanesini öldürdüm. Oha, yüz yirmi beş verdi lan, ne ayak.
Saçmalığa gel. Oha çok iyi.
Bir tane yok yok bir tane daha var görüyorum bak.
Aynen. Bir tek bu zibidi kaldı Hafız.
Ben şurada bir tane daha heavy var. Şimdi
Ha, dur bakayım. Ben de göstermedi senin gördüğünü.
gör, görmedin mi?
Ha şimdi çıktı. İşaret çıktı evet.
Şimdi anam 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 görüyor biri, görüyor beni. Heavy'lerden biri fark etti. Gel- geliyor vallahi bu tarafa doğru. Abi ben ortaya bir yem atacağım. Muhtemelen hayvan gelmeyecek ama yine bakalım. Hadi bakalım ne olacak.
Bir dene bakalım abi. Ben de orayı gösteriyorum şu anda.
Abi bir ses. Ha yok, köpek sesi geldi.
Köpek. Bir tane daha mı var lan köpek? Birini öldürdüm ben ama. Ha yok. Ha geldi geldi bir tanesi. İşte ama anasını sattığımın çakalı geldi.
Ha.
O ne yapacak o heavy'ye?
Öldü. Bir tane daha sallayalım abi.
Olur olur.
Oluyor mu ekstradan?
Bende altı tane var istediğim kadar. Attım şimdi oraya.
Bende de var üç tane.
Dur bakalım. Ya adam gibi bir hayvan gelse kaplan maplan en azından birazcık zayıflatır. Öldüremez muhtemelen heavy'yi de. Tabii ayı falan gelse siker de ya da gergedan. <laughs> Zannetmiyorum.
Bekliyoruz heyecanla bakalım.
Ama bir tane daha var şurada. O normal asker.
Siz.
Onu öldür.
Yalnız çok tatlı aldık ya ulan.
Onu al.
Tertemiz şey oldu. üç asker kaldı.
Alsam mı acaba onu? Hareketli bu çünkü öldüremezsem sıkıntı. Anda fark edecektir o zaman. Ee,
Ha evet. Hatta şurada ilerideki cesedi iyi görmüyor.
ya fark ettiler onlar şu anda da. Hani şeyin peki dur. Ah, dur ah. E, tam yukarı çıkıyordu vurayım dedim de.
Aha.
Olmadı. Dur şu an sabit vurabilirsem eğer onu. Amına. Okey.
Güzel.
Şimdi dur bir şey deneyeyim. Nerede benim şeyim? C dörtlerim. Şöyle bir sallayayım bir tane. Nereye gitti? Oraya düştü. Nereye düştü lan o? Bir tane de şuraya sallayayım.
Yeme yak şey yapan yok, yanaşan yok.
Dur bakayım ne olacak.
Bu normalde kaç şarjörle şey yapar abi?
Ah, heavy'lerden biri gitti. <laughs> Bir tane kaldı şu anda.
Aha. Gitti.
Git, şey yapak, geri çekil. O heavy buraya doğru gelecek çünkü. Dikkatini çektim buraya.
Tamam.
Hı hı.
Usul usul. O C dörtleri hiç kullanmadım ben daha. İyiymiş. Heavy'yi direkt o indiriyor.
Tabii tabii ben üçüncü oyunda da C dörtleri hep bunu kullanıyordum heavy'leri indirmek için outpostlardaki.
Aha.
E, gidiyor. Bu tarafa gelmiyor. Bir
Aa, üzerinde tutuyor.
tane daha da adam var evet.
Aha bir tane daha eleman çıktı.
Sabit durur musun? Durmazsın. Ee,
Üzerinde gezdiriyorum ama heavy varken şey yapmayayım.
şöyle bir sallayayım ben C dördü oraya. Gel aynen. Ah çatıya düştü ya. Çok uzağa atamadım. Şöyle sallayayım.
Geri çekeyim.
Allah geri çıkamıyorum. Lan geri çıkamıyorum. Ay. Şimdi onu nasıl bu tarafa çekerim ben?
Aman. Ha tamam.
Dur bakayım şu silaha geçeyim. Aa, şu... Geri çekil. Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil.
O ne? O bir yerleri mi?
Bomba saldım ortaya çünkü dikkatlerini çekeceğim. Hiç tepki vermediler lan. Lan oğlum bomba saldım manyak, tepki ver. Bazen yapay zeka... Aa, bak heavy'nin arkasına düştü. Tuttursam Allah görüyorlar.
Aha.
Dur bakayım. Bu, tar bu tarafa doğru gelirlerse eğer.
Lan şurada
Partner detected mi? Senin fark et.
birini aldım.
Detected dedi de ne bileyim.
Yo aldım aldım o görevi. Nasıl lan müzik girdi?
Fark ettiler bence seni.
Yo.
Çünkü partner detected yazdı bende.
Fark etmişler ya.
Allah kahretsin ya.
Dayı abi yapacak bir şey yok. İstiyorsan restart atalım bilmiyorum.
Ne yapacağız? Dalıyoruz mu? Tekrar
Yani ölüp istiyorsan tekrar başlatalım.
Bunu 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 şey yapalım, bitirelim. Biz diğerine şey yapalım, sessiz kasalım.
Diğeri zaten Ee, ya abi fark ettikleri anda siktim zaten.
Oha.
Hiç şansları yok. Helikopter geliyor ha. Ne, ne yapacaksa o helikopter.
Aa, helikopter.
Ha.
Ben... Çok iyi lan, bir dakika, ben bu- bunlar bana hep yeni şeyler.
Yalnız ben vuramıyorum helikopteri, içinden geçiyor attığım şeyler. Ha. Hop.
Oo temiz. Ozan beni heavy fark etti ya.
Hemen beni de fark ettiler şu anda.
Aha ha, yeni helikopter.
Ne, ne fark oldu? Oo, bir tane daha geliyor lan. Şöyle atlayayım ben. Ah.
Kim vuruyor lan? Lan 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 Allahsız.
Ben indim vallahi ortaya. Belalarını atlayacağım, sinir ettiler beni. Ama bir, arkamda birileri var. Ha siktir bunlar. Lan öleceğim.
Tepede. Oo, duble helikopter.
İşte onu düşünemedim. Ben bir yere saklanıyorum birazcık. Çünkü canım yok gibi bir şey şu anda.
Saklan saklan abi.
Okey.
Saklan, ortalık karışık.
Lan arenadan o kadar sağ çıkan adam şurada ölürsem kendime küfredeceğim. Neredesin lan sen? Burada birileri var ama nerede olduklarını göremiyorum. Ha şu. Bir tane. Ah ah kim sıkıyor lan?
Oh shit. Ben tepeden lan, tepede bir helikopter var.
Oo.
Kafayı bana taktı.
Biri bana fena dayıyor ya. Yok ben indirmedim.
Oo, sen mi indirdin? Tabii sen indirdin.
Dokunmadım bile, kendi kendine patladı salak herif.
Ha iyi, o zaman güzel.
Dokunmadım bile. Ama helikopterler çok fena damage vuruyor.
Oha.
Şu an onu fark ettim sadece.
Aynen. Top atışı yiyorum ya ben de.
Sen baya kötü durumdasın. Nerede o helikopter?
Kaçıyorum da şu anda.
Şunu ben... Lan ateş etmem lazım şunu. Lan niye ateş edemiyorum? Ateş edemiyorum. R ikiye basıyorum, tepki vermiyor oyun. Bir dakika ya. Mermim ne ara bitti ya?
Harbi bu aksiyon.
Oha mermim bitmiş lan. İki mermi tuttum be. Dur şu en azından şeyleri indirebilirsem.
Aha ben de sıçtım.
Hmm, fark edilmenin cezası abi. Nerede bunlar ya? Ben şöyle bir kaçmaya çalışayım.
Şu helikopter
Ben dışarı çıkıyorum ya. İçeri girmek mantıklı değildi.
anam.
<laughs> Mermim yok yani. Hani mermi bulamıyorum çünkü. Patlayıcı silah mermisi yok niyeyse anlamadım.
Şu el Aha ben de evet, Allah'a emanetim, helikopter taktı bana. Bak çok kızgın.
Öldürür.
Tepemde kızgın bir helikopter var abi.
<laughs> Bir dakika. Şeyi kullanabilir miyim acaba bana karşı? Dur bakayım. Ee, şu top silahını kullanıp kullanamayacağıma bakacağım.
Ağacı dilimliyor yani şu anda. Anam anam.
Aldım ama aim diyor.
Dene abi, bekliyorum.
Ha bir dakika.
Şu.
Hasiktir. Hasiktir. Helikopteri vuracağım. İyi izle. İyi izle helikopteri. Vuracağım.
Ha.
Geliyor. Hoppa. Vurdun mu?
Geliyor top sesi. Aha.
Oo, çok epikti. Benim gözümden görmen lazımdı bunu. Benim gözümden görmen lazımdı.
Oh.
Adamları top silahıyla ele geçirdim. Çok epikti be. <laughs>
Oh be. Ben pat- patlamasını gördüm sadece.
Acayip epikti abi.
Dibimde patladı.
Bu kadar bu kadar iyi hedef alındığını bilmiyordum ben bunda. Ben bu üssü bununla ele geçiririm be bu silahla.
Partner detect. Ha öyle. Yemişim detect'i.
Kaçmayın lan. Lan nasıl çıkacağım ben bu silahtan? Heh, tamam.
Yalnız Fortress'lar Fortress'mış.
Bu da bir zayıflatılmış hali bir de sen düşün normalini.
Tamam, buna anladım.
Baya baya.
Sen oradasın. Başka eleman nerede? Aha dibimde.
Bitmedi mi daha ya? Neredeler? Şurada bir tane adam var. Ha bitti. Oh ne güzel vurdun onu. <laughs> Fortress Kong.
<laughs> İlk Fortress'ımı aldım hacı.
<laughs> İşte helal olsun diye. Bakalım ne kadar puan veriyormuş şey yapıyor.
Farşakot. Yalnız o heavy'ye detect olmasaydım demek ki o son adamdı yani.
Evet.
Onu alıp tamamen sessiz bitiriyorduk, öyle mi?
beş yüz be. Ah. Evet evet. Aynen öyle. Burası güzel oluyor. Burada şey falan filan da var çünkü. E, direkt helikopter de oluyor burada hani. İstediğin gibi direkt giriyorsun. Helikoptere binip bir sonrakine gidelim istiyorsan.
Hemen abi şu şeyi...
Hmm, ben şey yapamıyor muyum? Ben de şurada gidip mermilerimi falan tamlayayım da şuradaki yerde. Propaganda destroyed. Ah yanıyorum <laughs> senin attığın şeyden muhtemelen. Şey mi attın? Molotof mu attın şeyin üzerine?
Harbi mi diyorsun? Molotof attım abi boyum yetmiyor diye.
<laughs> Yani evet öyle oluyor ama.
Geçen şey yaptım. Geçen bölümde yapamadım, kafama takıldı.
Aha.
İşte yorumlarda herkes abi niye molotof atmıyorsun? Molotof at, şöyle yap.
Aynen öyle ama ben de onu bayağı geç fark ettim.
Haklılar.
Aa, ben şu
Ha, başka.
oh dedim hani en son yani orada. Şimdi buna iki kişi biniliyor mu? Bir deneyelim gel bakalım.
Aa. Sen bin bakayım. Hold board diyor.
Biniliyor. Hoppa, çok güzel.
Hoppa yapıştım ha.
Hadi gidelim. <laughs> Güzel güzel güzel.
Yürü. Kaptan yürü.
Oh ya. Bu co-op oynamak çok eğlenceli.
<laughs> Abi çok enteresan oldu lan.
Dağın etrafında bir geçelim şu.
Bir de hani pistolü değil de ana silah kullanıyorum ya burada.
Ha, o ayrı bir havalıdır be.
Tabii sniper'la artistik bile çekerdim kullanmayı becerebilsem.
Saydan çok yere. <laughs>
Hı.
Havası ayrıdır tabii. Tahmin edebiliyorum. Manzaraya baka baka. Abi çok güzel görünüyor bir oyun.
Çok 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 abi.
Harbiden çok güzel görünüyor yani şu grafikler.
Muhteşem.
Tabii senin outpostların şeyleri, dumanları hala bu havayı kirletiyor. Temizle o hava, <laughs> outpostları, doğayı koru.
İşte birini aldık, üç kaldı. Birini de şimdi aldık mı iki, kalanını hallederim ben. Tamam, ben de o iş ya.
Yok canım o fortresslar değil outpostlar. Bak outpostlar.
Ha, outpostlardan oluyor. Outpost bakayım. Yürürken şu anda yürümeye devam ediyoruz değil mi?
Hah.
Evet, ediyoruz.
Olmadı bir iki outposta kasarız istiyorsan. Fortress'ı ele geçir.
Hallederiz hakikaten. bir, iki, üç, dört, beş.
Outpost ele geçirmesi bayağı kolay çünkü.
Yaparız yaparız.
Yani şeyi halletmişsin herhalde. Ee, mermer ya da daha doğrusu tuğla şeyi. Kule çökmüş çünkü.
Ha ha ha, hallettim onu.
Buna bakıyordum da.
<laughs>
Bak ben o, ben o kuleyi şeye kadar hiç fark etmedim.
Tertemiz.
O tuğla kulesini, fabrikasını. Hani o göreve gelene kadar hiç fark etmedim. Şu anda geçerken direkt gözüme takıldı ama niye?
Aynen ya, haritada da şey yapıyordu, gösteriyordu aslında ama şey göstermiyordu hani.
Ne bileyim ya anlamadım.
İşaretlemiyordu falan ya.
Yani
Aşağısı burayı keşfetmemiş miyim ya?
Bell Tower daha kapalı burada bak kırmızı.
Vay çok havalısın bu arada. Sana bakıyorum da. <laughs>
Abi sen de işte tam böyle turuncu kafa, tam nefret edilecek tip ama işte.
Evet, yapacak bir şey yok yani.
<laughs>
E, Neyse ki o herif oyunda gözükmüyor doğru düzgün hani. Hani oyun içinde yok yani. Neyse ki sadece co-op'ta çıkıyor.
Allah'tan.
<laughs>
Bakayım buralar temiz. Of çok güzel ya böyle sürekli etrafa bakmak.
Değil mi? Önüne bakmak zorunda olmamak.
Aynen ya. Sen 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 sür kaptan.
Şu alttaki tıra hali neyse ya.
İyiyiz iyiyiz.
Boş ver sonra bakarız. Bir tek şeyi patlatsaydık mıydık diyorum. Experience alsaydık. Altımızdan tır geçiyor diye. Şimdi
Nerede o lavuklar? Yola bakayım.
hmm, şimdi abi çok fena farklı bir alt noktası ya.
Ha gelmişiz.
Hani dağın, dağın şeyine kuruldu çünkü. Dağın eteğine kuruldu durumda çünkü. Hani içeri girmek için birazcık uğraşacağız. Üst taraftan zaten iple giriyorsun. Yani normal ön kapıdan girmeye uğraşırsan eğer olacak iş değil yani o.
Ha.
Şurada yavaş inelim biz. Zorlamayalım fazla. Ben şöyle sniper'a geçeyim de ne olur ne olmaz. Şöyle uzaktan ufaktan bir bakalım şeyle. Kamerayla ne var ne yok. Daha ön kapıda zaten birileri var mı? Yok herhalde.
Burayı hiç zayıflatmamış olabilir miyiz?
Doğaldır ben de ya, ya buranın zayıflatmanın zaten yöntemini bilmiyorum ki.
Bilmiyorum.
Yani hani en diyor da o en kim hani o herif kim o herif? Tanımıyorum öyle bir herif yani. Hani. Aa Nur'un şeyi mi burası? Nur, Nur aldıysan burası zayıflamış olsa gerek.
Ha Nur'u aldım.
Bir dakika Nur mu burası harbiden? Evet, Nur's Fortress, evet. Nur's Fortress evet.
Neydi bir dakika haritadan bakayım.
Biraz zayıflatmışsın evet.
Oo tamam burayı da yumuşattık.
Şu an ben şeylere bakıyorum. Sniper var bir tane. Onu gördüm. Arkada o flank gun'ı kullanan bir tane herif var.
İşaretlendi.
O flank gun tam bir şey felaket ya. Çok güzel öldürdü biraz önce. Helikopteri çok sevdim onu kullandım. Ben de ilk kez kullandım onu.
<laughs> Ben onunla radyo kulesi almıştım ya, uçurmuştum böyle.
Uf.
Üzerindeki beş kişiyi birden.
Ben ilk kez kullandığım için acayip epik geldi bana o.
Sen şey yap abi hemen. Şuradan bir iki çiçek toplayıp geliyorum ben.
Okey ben yavaş yavaş yürüyorum.
Yine doğa adamlığım şey yaptı da kabardı.
Ben şu sniper'ı alayım oradan. O bize sıkıntı yaşatmasın. Hoppa. Okey. Sniper indi. Başka sniper var mıydı? Yoktu herhalde ya. Bunda çok fazla bir şey yok, hatırlamıyorum. Aa gerçi ön kapıdan giriş de varmış. Ya ön kapı... Aa yok fark ettiler direkt. Saklanalım birazcık. Bir tanesi koştura koştura geliyor şu anda çünkü. Tamam.
Onun
Ne oldu be?
bence fark etmişler ama bir şey.
Partner detected dedi mi sen de? Bende hiçbir yer şey çıkmadı.
Yo. Bunlar ne atış talimi mi yapıyor eşşoğlu eşekler zaten.
Gaza geldiler ya.
Öyle bir şey olsa alarm şeyi var.
Ben sniper...
O üçte var. Ha bunda da var mı?
Bilmiyorum işte bakacağım. Varmış.
Ha.
Biri gitti. Diğerini de alacağım şimdi.
O süper.
Ondan sonra ama şu an buraya bakıyorlar muhtemelen. O yüzden yavaşça yaklaşacağım. Nerede o? Yok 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 görmediler görmediler.
Jit mi? Yok.
Görmediler. Saklandım biraz. O sırada hatta ufaktan böyle şeyle bak görebildiğin kadarına bak hani. Evet evet evet.
Ha şunlar şu ikisi.
evet. Güzel güzel güzel.
Ee, ya şunu nasıl vuracağım ben?
Başka da görünürde yok.
Ha. Şunu da vurayım. Okey. Tamam. Şimdi sek bile en azından üzerimize helikopter yağ yağmaz hani.
Tamam mı?
Şimdi şeyler almaya başlasak mı yavaş yavaş? Ben şu okla bir almaya çalışayım birine. Öldü. Güzel. Ok güzel indiriyor.
Ya.
Yani mesafe yakın bir de. Çok uzak değil.
Hayır, hey.
Ölmedi lan. Nasıl siktir.
Olsun. Daha öbürü uyanmadı olaya nasıl olsa.
Lan niye ölmüyor bu? Hah.
Go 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 mu? Ne go'su?
İndi. Şimdi heavy ya muhtemelen heavy'den başkası da vardır da.
Ha. Heavy kaldı.
Al. <laughs>
Ha, you zipline diyor. Bu zipline nereye gidiyor lan?
Aşağı indiriyor da. Abi burada vardır kesin birileri daha ya. Kesin vardır hani yani. Da gözükmüyor. Ay bir dakika, birileri haritada gözükür gibi oldu. Hani bu kadar az olamazlar yani. Çünkü ben ba- gerçi sen Nur'u öldürmüştün buraya gelmeden önce.
Yani ha iki gözlüklü iki gözlüklü haritada.
Hmm, işte gözüküp kayboluyorlar. Nerede olduklarını bilmiyorum ama.
Abi şu şu nasıl söyleyeyim otuz metre var ya gideceğimiz yer. Onun ilerisinde işte o. Koridorun ilerisinde. Yani burada değiller.
Hmm, diyorsun, okey.
Aşağı inebiliriz. Ama önce senin.
Eh, dur bakayım. Buradan başka bir iniş yolu yok muydu ya? Bu zipline'ı kullanmadan da inebiliyordum sanki ben buradan. Yanlış mı hatırlıyorum?
Zipline'i kullanırsak direkt görüş şeylerine de girebiliriz.
Evet işte yani o sakat çünkü. Şuraya kendimi atarsam ölür müyüm acaba? Hadi bakalım. Ölmedim.
Ölme.
Azıcık canım gitti sadece. Tamam. Şu kolumu yerine <laughs> takayım elimi. Tık. Ee, bakayım etrafa. Kimse yok gibi.
Taraflar sessiz sakin, tamam. Senin oraya gelebilirim şu anda zipline'la.
Dur şuraları ben bir kontrol edeyim de ne olur ne olmaz.
Okey verdiğinde geliyorum aşağı.
Ee, şöyle yavaş yavaş geçeyim şuraya. Şurada kesin birileri var mıdır acaba bakayım. Burada kimse yok ilginç bir şekilde. Ha şurada var. Tamam abi sen gel. Burada çok fazla bir şey yok.
Ha geliyorum.
O fark ediyor.
Aa bir tane adam gözüktü bak.
O fark ediyordu neredeyse beni.
Ha sen işaretle.
Dur. Beni neredeyse fark ediyordu dallama. Öldüremedim. Ok attım ölmedi. Dikkatli ol. Dikkatli ol orada direkt. Şu an bu tarafa bakıyor. Arkasını dönsün beynine headshot atacağım. <laughs> Beynine beynine vereceğim. Dön lan arkanı. O tarafa gitmiyor. Bu tarafa geliyor. Sen niye buraya geliyorsun ya?
Biraz.
Bu tarafa geliyor. Nereye kaçacağım ben?
Fır- fırlatmalık bıçağım var.
Heh.
Gelsin alırız aşağı.
Arkasını döndü. Yo, ha, değil mi?
Okey tamam.
Evet. Güzel.
Şimdi bir
Sen bu alarmı nereden, nasıl, hangi açıdan gördün düşürdün?
<laughs>
Helal olsun. Harbi helal olsun.
sen tam altımızda olması lazım galiba bir tane de. Ya da etrafta mı varlar? Neredeler lan?
Şunun üzerine biraz yağmalayayım.
Abi. Buraya burada bizden başka birileri daha var. Burada bir şeyler olmuş. Ön kapı ön kapıya bir baksana. Bunları ben öldürmedim. Ben öldürmedim hani.
Oha! El,
<laughs> Yani aşağıda değil mi?
şu, şu eleman.
Ah heavy.
Şunu indir abi.
Dur. Öldü mü? Öldü ama başkaları var. Başkaları var.
Yok canı az.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Başkaları da var. Gördüm, başka birini daha işaretlemişsin çünkü.
Hı hı.
Okey. Heavy ölmedi değil mi daha?
Eliminated.
Heavy nerede ya? Niye gözükmüyor Heavy?
Diyorum. Tam altımızda olmalı.
Dur bakayım. Patlatayım. Yok, ölmedi. Hmm. Şunu kullansam acaba görebilir miyim? Bir bakayım. Zannetmiyorum ama. Hadi bakalım. Oo, bu çok başka bir yer.
Get out there and look. Tehlikenin sizi bulmasına izin vermeyin arkadaşlar. Gidin yüzleşin.
Bu şeyin içini görmüyor.
Aha buldum.
Ne normal adam?
Burada abi. Gel, gel indir.
Heavy mi?
Normal, normal heavy olsa şey işareti olur değil mi?
Aha. Normal normal. Heavy ölmüş olmalı çünkü Heavy'yi tutturdum ben. Dur, yukarı çıkıyor.
Sanki biri daha mı var lan orada? Ha öldürmüşsün bunu, tamam.
Yukarı çıkıyor. Ben aşağı mı inip öldürsem acaba? Dur bakayım. Şöyle yavaş yavaş ineyim şuradan. Yok lan, buradan düşerim ben.
Buradan bakayım sniper menzilinde mi? Vallahi sniper menzili.
Vurabiliyorsan vur, ben de arkasından yaklaşıyorum yavaş yavaş. Öldüremezsin.
Tamam.
Vur.
Vuruyorum o zaman.
Okey. Tam da ben de okum.
Woo baby, yeşil yeşil.
Ben de. Hop, undetected. <laughs> Güzel.
Achievement, achievement da geldi. Display of Fortitude.
<laughs> Güzel.